Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere hava, yağ ve sıvı soğutmalı motorların çalışma prensipleri, avantajları ve dezavantajlarından bahsedeceğim. İlk olarak hava soğutmalı motorlar. Motor soğuması için soğuma maddesi olarak atmosferdeki havayı kullanır. Havanın motor yüzeyine temas etmesiyle soğuma sağlanır. Motor silindirin etrafında kanatçıklı bir yapıya sahiptir. Ee, bu yapının amacı yüzey alanını arttırmak ve motor yüzeyine temas eden hava miktarını arttırarak etkili ve hızlı bir soğuma sağlamaktır. Fakat bu motorlarda hava motorun ön yüzeyinden temas ettiği için motorun arka kısmı ön ve yan kısımlara göre daha sıcaktır. Yani motorun tüm yüzeyi aynı homojen bir sıcaklık dağılımına sahip değildir. Bu da motorun performansını ve ömrünü negatif yönde etkilemektedir. Avantajları ve dezavantajlarına gelecek olursak, avantajları basit bir yapıya sahiptir. Hafif motorlardır. Üretim ve bakım maliyetleri oldukça düşüktür. Dezavantajlarına gelecek olursak, motor gövdesi boyunca homojen bir soğuma sağlanamaz. Hava şartlarından kolay etkilenir ve motor sabit bir sıcaklıkta kalmaz. Yüksek performanslı motorlarda genel olarak bu soğuma tercih edilmez. Yağ soğutmalı motorlar. Bu tip motorlarda motoru soğutan madde yağlama için kullanılan motor yağıdır. Yani motor yağının iki görevi vardır. Birincisi hareketli parçaları yağlayarak sürtünmeden kaynaklı aşınmaları önlemek. İkinci ise motoru soğutmaktır. Isınan yağı soğutmak için ek bir sisteme ihtiyaç vardır. Şekilde görüldüğü gibi ısınan motor yağı pompa vasıtasıyla radyatöre gönderiliyor. Hava ile birlikte soğuyan yağ tekrar motora verilerek soğuma sağlanıyor. Bu motorlar ceketli bir yapıya sahiptir. Yani silindir etrafında kanallar vardır ve yağ bu kanallardan geçerek motoru soğutur. E, bu da üretim maliyetini arttırır arkadaşlar, kanallı yapı olması. Motor bloğundaki yağ miktarının belli bir seviyenin altında olmaması gerekiyor. O yüzden e, sıvı soğutmalara göre biraz daha fazla yağ konulabiliyor bu tip motorlara. Soğuma performansını arttırmak için motor kanatçıklı yapıda üretilebilir. Hani e, burada e, havadan da destek alınarak soğuma performansı arttırılabilir. Yani her kanatçıklı yapıya sahip motorlar e, hava soğutmalı değil, yağ, yağ soğutmalı da sıvı soğutmalı da olabilir. Avantajları ve dezavantajlarına gelecek olursak arkadaşlar, avantajları sıvı soğutmalı motorlara göre daha düşük imalat ve bakım maliyetine sahiptir. Yani rezervuar tankı, fan gibi e, parçalara ihtiyaç duymaz. Bu da üretim maliyetini düşürür.
Yağ motor bloğunda korozyona neden olmaz. Yani yağ korozif bir malzeme değildir. E, motorun ömrünü uzatır. Dezavantajları ise hava soğutmalı motorlara göre daha yüksek imalat ve bakım maliyetine sahiptir. Suyun ısı tutma kapasitesi yağın iki katıdır. Yani aynı hacimdeki su yağa göre iki kat daha iyi soğuma sağlar. Performans isteyen motorlarda tercih edilmez. Sıvı soğutmalı motorlarda soğuma sıvısı eksildiğinde yani suyu kolaylıkla bulup ekleyip yolunuza devam edebilirsiniz. Fakat aynı durum yağ için geçerli değildir. Yağ soğutmalı motorlarda geçerli değildir. Hani kırsalda yaşayan arkadaşlar için hani yağ seviyesinde bir eksilme olduğunda yağı kolay temin edemeyebilir. Yani bu çok düşük bir ihtimaldir ama bu da negatif bir yöndür arkadaşlar. Sıvı soğutmalı motorlara gelecek olursak arkadaşlar, bu sistemde motoru soğutan madde soğuma sıvısıdır. Bu sıvı suda olabilir, özel imal edilen e, soğuma sıvıları da olabilir. Ee, hani ben soğuma sıvısını tercih ederim çünkü suyun kalitesine bağlı olarak su hortumlar ve radyatör içinde e, veya motor bloğun içinde e, tıkanmalara, e, korozyona, tortu birikmesine sebep olabilir ve akışı engeller. E, bu akışı engellemesi de tabii istemediğimiz e, durumlarla e, karşılaşmamıza sebep olur arkadaşlar. Bu motorlar ceketli bir yapıya sahiptir. Yani yağ soğutmalıda olduğu gibi kanallar vardır e, ve soğuma sıvısı bu kanallardan geçerek soğumayı sağlar. Kalabalık trafik koşullarında, e, yokuşlarda ve yüksek hızlı e, sürüşlerle istikrarlı ve dengeli bir soğuma performansı sağlar arkadaşlar. E, bu soğuma sistemi e, radyatörler, fanlar, e, termostat, e, rezervuar tankı gibi parçalara ihtiyaç duymaktadır. E, avantajları hava ve yağ soğutmalıya göre daha dengeli ve sürekli soğuma sağlar. Yüksek hız ve performans isteyenlerde, isteyen motorlarda kullanılabilir. Dezavantajları ise e, üretim ve bakım maliyetleri yüksektir. E, bu motorlar karmaşık bir yapıya sahiptir. E, antifriz konulmaz ise sıfır derecenin altında e, donmalar olur. Su donar arkadaşlar ve donduğunda da e, su donduğunda genleştiği için motor bloğunda ya da radyatörde veya hortumlarda e, kırılmalara, çatlamalara sebep olabilir. Bu da çok yüksek maliyetlere neden olabilir. Çok basit bir önlem aslında. E, sadece su kullanılması durumunda e, tıkanmalara, korozyona sebep olabilir. Bu da arızalara neden olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç soğuma sisteminde kısa ve öz olarak size anlattım. Bunların hangisi en iyisidir? Açıkçası bunun cevaplığı sizdedir.
Ben yüksek C C severim, şimdi şehir içinde trafiğe giriyorum ve sıcak ilde yaşıyorum derseniz sıvı soğutmalı burada mantıklı geliyor. Fakat e, maliyeti yüksek. Ben çok sakin kullanırım, e, trafiğe çok girmiyorum e, derseniz de hava soğutmalı motorları tercih edebilirsiniz. E, yani son olarak şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Dünyada en çok kullanılan motorlar hava soğutmalı motorlardır. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.